Selamlar, nasılsınız? Ben iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir. Bu hafta neler yaptım size anlatayım. Mila yani köpeğim dört yaşına girdi. Onun doğum günüydü. Yoğun ve güzel bir hafta geçirdim yine. Güzel kararlar aldım. Hatta büyük kararlar aldım. Sakatlıklarım vardı. İyileşiyorum nihayet ve yavaş yavaş yeniden spora başladım. Diyete ara vermiştim. Yeniden rafine şekeri bıraktım. Bu en mutlu edici kısım. Mutfağımı düzene soktum ve her gün yemek yapıyorum. Hatta şu an vlogumun yemek bölümündesiniz. Bol bol kahve içtim. Sabah rutinlerimi göreceksiniz. Genelde güne sakin ve kahveyle başlıyorum. Galiba kahve bağımlısıyım bu arada. Ve sabahlarıma daha çok şahit olacaksınız. Bol bol kahve rutinleri ve kahve sahneleri göreceksiniz. Bu haftayı da bu şekilde geçirmiş oldum. Gelelim yemek sahnesine. Diğer vloglarımı izleyenler diyecek ki sürekli kıyma kavuruyor. Aslında öyle değil, böyle denk geldi. Yemek yapma motivasyonum o kadar düşük ki bu yüzden ne güzel yemekler ne de estetik sunumlar yapabiliyorum. Hatta dürüm yapacaktım, vazgeçip canım, e, yoğurt çektiği için yufka ekmeği yağlama gibi dizip üzerine yoğurt döküp yedim. Neyse, tadı güzeldi. En önemlisi o zaten. Hani lezzeti güzelse çok daha önemli olmuyor açıkçası böyle zamanlarda. Bu arada kekik koydum. Kokusunu size anlatamam. Gerçekten enfesti.
Hmm.
O an aklımda sadece yemeği yemek olduğu için, eee, açıkçası çok mükemmelliyetçi yaklaşamadım yemeğe karşı. Mükemmel olması gerekenin sadece tadı, eee, olması gerektiğini düşündüğüm için o şekilde hazırlayıp hızlıca yemeği kendime servis ettim. Güzel oldu. Bir sonraki vloglarımda muhtemelen daha estetik yemek, eee, görüntüleri ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü mutfağım eskisinden daha düzenli ve daha derli toplu.
Yeni bir sabah, yeni bir kahve sahnesi daha göreceksiniz birazdan. Bu sefer dışarıda kahve içmek istedim ve sörfe geldim. Şimdi sizi sörf kafeye götürüyorum. Baristaları çok tatlı, çok eğlenceli, güzel de çalışıyorlar. Tabii ki izinsiz kaydetmiyorum hiçbir zaman. Daha sakin, daha klasik bir modda olduğum için müziği de ona göre seçtim burada. Bu kafeyi ve ortamını gerçekten seviyorum ara ara ama her zaman takılabileceğim bir yer değil çünkü çok kalabalık oluyor. İşte en sevdiğim an bu. Keyifli bir mekan. Bu arada operatik bir plak, e, bulmayı gerçekten beklemiyordum. Bir mekanın hayvansever olması benim için her zaman A kalite demektir. Neyse ki boş bir masa buluyorum ve hemen kendimi oraya atıyorum. Çok güzel, sakin, hava da güzeldi. Ben de biraz yeni aldığım kitabımı okuyup öyle eve geçtim. Bu arada birkaç projem var. Ee, onları da sizinle tabii ki paylaşacağım. Ee, süreçleri de vloglarımda çekiyor olacağım.
Evet, günaydın. Spora gidiyoruz. Hava bugün yağmurlu ama yine de keyfimiz yerinde. Evet, bugün glow up başlattım. Bakalım nasıl olacak. Ya bazı şeyler çok güzel tecrübe oluyor gerçekten. O yüzden kızamıyorum da. Yani işte <laughs> keyfimiz yerinde neyse ki. Sağlığımız yerinde, keyfimiz yerinde. Şükür. Yenilendik. Şimdi eve dönüyorum.
Exploring Salzburg, seeing all the Sound of Music filming locations. It's gonna be a great week. Lots of museums.
Öpücük var mı bana? Sabah oldu. Morning coffee. Bugün farklı bir kafedeyim. Hmm. En sevdiğim. <laughs> Ah, Antalya'da iki gün üst üste yağmurluydu. Şimdi güneş açtı. Güneş açtığı için de bayağı keyifliyiz. Yani aralığa gireceğiz. Birkaç gün kaldı. Ama hava gerçekten yazdan kalma. Yani denize giriyoruz, dışarıda oturuyoruz. Mükemmel. Mükemmel. Bu sene gerçekten kış gelmeyecek. Sen ne düşünüyorsun Mila? Hı? Kış gelecek mi Mila? <laughs> Birkaç gün dinlendim. Mental olarak dinlendim. Gerçekten yani bazen dağılıyorum. Kafam çok dağılıyor. Tabii ki bu yeni tanıştığım insanlar, onların düşünceleri, yani biraz çabuk dağılıyorum galiba. Şimdi bunun üzerine çalışmayı düşünüyorum. Onun dışında yeni hedefler oluşturdum. Yeni hedeflere adım adım ilerleyeceğim. Ee, çok güzel zamanım da var. Şimdi bir ay kadar bir zamanım var. Bu bir ayı çok iyi değerlendirmek istiyorum. Bu yüzden bugün harekete geçtim. Ee, yeni çekimler, ondan sonra evimdeki bazı köşelere biraz e, dekorasyon açısından makyajlama yapmam gerekiyor. Bazı yerlerde boyalar karışmış. E, mutfağı düzenleyeceğim. Sonra Ee, güzel güzel yemekler yapacağım. Sağlıklı beslenmeye karar verdim tekrardan. Onları halledeceğim. Çünkü birkaç gündür şeker yemiyorum ve cildim bir tık daha iyi olmaya başladı. Özellikle lekelerim. Bilmiyorum yani bir şekilde e, görünüyorlar ve azalıyorlar ya da bazen çok fazla oluyor ama bu benim günlük kendimi iyi hissetmemle de doğru orantılı aslında. Kendime daha fazla bakmaya karar verdim. Her gün yürüyüşümü, işte kardiyomu yapıp haftanın en az üç günü ağırlık antrenmanını yapmayı planlıyorum. Bu yüzden de hayatım daha çok keyifli olacağını düşünüyorum. Yani e, bazen yatırım deyince akla ilk gelen şey hani hep böyle finansal yatırımlar olur ya. Böyle e, rutinler, böyle planlar, böyle hedefler de e, büyük yatırım. Çünkü ne kadar paranız olursa olsun sağlığınız olmadıktan sonra çok bir işe yaramıyor aslında. Bu e, dinlendiğim süreçte canım ne istediyse yedim açıkçası. Yani evet, çok abartıya kaçmadan yedim. Biraz porsiyonlarım büyümüş olabilir. Ama şunu söyleyebilirim ki bir tık kilo aldım. <laughs> Zaten yüzümden hemen belli oluyor. Şişti. Aa, ama birkaç güne toparlanırım. Yani birkaç güne toparlanacağımı düşünüyorum. Çok zor olmayacak. Ya benim kilo almam tamamen duygusal. Duygusal yeme bozukluğuna sahibim. Bunu toparladığım zaman hemen her şey normale dönüyor. Burası resmen süs cenneti. Şunlara bakın. Bence bir tane bundan alayım ben. <laughs> Bundan alayım, ne dersin? Şu mu güzel acaba? Bu güzel sanki. Ama bu ne olmuş burasına? Bir şey olmuş. Yani çam ağacı istemiyorum kesinlikle. Ama çam ağacı yerine belki böyle bir top olabilir. Bu zımbırtılar çok tatlı kesinlikle. Ve bunlar uzuyorlar. Aman tanrım. Çok güzel. Nasıl uzayabilirsin sen? Oha, çok güzelmiş. Ne buldum? Aşkım, gidiyor muyuz kızım?
Günaydın. Ya şu an manzaram o kadar güzel ki. Mila'ya bakın. Tüylerini kabarttım. Çok heyecanlı şu an. Yağmurluydu birkaç gün. Dışarı çıkamadı. Şimdi dışarıda. Çok keyifli o yüzden. Tabii ki manzaramız efsane. Burası bir arazi ama nasıl bir arazi bilmiyorum. Ablamın en sevdiği kaktüsler. Abla, bu kaktüsleri sana ayırıyorum. Geldiğinde bunlardan birkaç yaprak alabilirsin. Şunu fark ettim. Böyle diyetimi bozdum. Diyetimi bozduğumda tatlı yemiştim. Böyle birkaç gün üzeri üst üste denk geldi. O hafta bu cildimdeki e, kötü izler vesaire çoğaldı. Ama şu anda azalıyor. Neden? Çünkü ben tatlıyı bıraktım. Daha doğrusu rafine şekeri bıraktım. Tatlı olarak da şekersiz bitter çikolata yüzde doksan bitter olanlarından tercih edip onlardan yiyorum. Gerçekten de tatmin ediyor. Neyse, Mila ile geziyoruz şu anda. Haftanın son günleri, yani bugün cumartesi. E, cumartesi günü ne demek? Benim artık yarın videomu yayınlayacağım demek. Yarın video günü. Bu arada şöyle bir pizzacı var. Size şu pizzacıyı göstermek istiyorum. Ee, güzel videolara denk gelmiştim. İn- Instagram'da güzel videolarına denk gelmiştim. Gelip denemedim ama deneyeceğim. Mila ile gezmeceler. Neyse. Christmas yaklaşıyor ve ben heyecanlıyım. Neden? Çünkü Christmas zamanını çok seviyorum. Ya Christmas Türkiye'de kutlaması çok e, zor. Ya Christmas pazarları yok, bir şey yok. Türkiye'de Christmas biraz e, şey kalıyor. Of, kelimeyi bulamadım. Çocukluğumdan beri en sevdiğim zamanlar. Size bir şey paylaşacağım. <laughs> Çocukken Ee, bazı istediğim şeyler vardı. Yani böyle işte mesela buz pateni yapıyordum. Yeni bir paten istemiştim. Buz patenine gidiyordum. Buz patenine gittiğimde oradaki patenleri kullanmak istemiyordum. Doğal olarak onlar çok amatör patenlerdi ve ben gerçekten bu işi yapmak istemiştim. Ama tabii ki ailem bu konuda çok destek olmadı. Hatta hiç destek olmadı. <laughs> Paten alacaktım. Çocuktum daha, dokuz yaşında falanım. Christmas zamanı bir tane çorabın içine Noel Baba'ya mektup yazdım. Ya arkadaşlar, dokuz yaşındayım deyince tabii ki dalga geçmeyin. Şimdi dokuz yaşındayım deyince benimle dalga geçeceksiniz ama düşünün artık ne kadar çaresizsem Noel Baba'ya yazıyorum yani. Neyse, sonra ben zannediyorum ki bizde Christmas kültürü olmadığı için Noel zamanını bilmiyorum. Doğal olarak ben de bunu e, yılbaşına yapıyorum yani. otuz bir Aralık gecesini Christmas zannediyorum çocukken. Ve e, bunu evde de e, şömine olmadığı için kalorifer peteğine, bu çorabı ben gidip kalorifer peteğine asıyorum. E, birkaç madde daha ekliyorum tabii, onları sonra paylaşırım sizle. E, sonra böyle heyecanlı bir şekilde gece uyuyorum, sabahı bekliyorum falan. Bu arada hediyeler için de bir yer belirlemişim. Bu işte Noel Baba gelecek, bana hediye bırakacak. Ee, evin hani gizli bir yerini yazmışım not olarak Noel Baba'ya.
Diyorum ki ben bunları bunları istiyorum. Ee, eğer getirirsen, e, tabii ki sizle bizli konuşuyorum bu arada. Eğer bu hediyeleri getirirseniz e, şurada bir kanepe var. Kanepenin köşesindeki altındaki boşluğa bırakır mısın lütfen? Böyle bir rica. <laughs> Düşün artık ne kadar komik. Neyse. Sonra ne oldu? Tabii ki hediye gelmedi. <laughs> Ee, ben de e, üniversiteden sonra işe girdiğimde, yani ilk işime başladığımda e, dedim ki ne yapacağım? E, hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Sonra gittim bu pateni satın aldım. Sonra uzun bir süre kaydım ben o patenle. Çok güzeldi. Hatta bir tane yılbaşında şov bile yaptım. Eğlenceliydi. Böyle gelen turistlere hediye dağıtmıştım. İlginçti. Ya bir tane event yılbaşıydı. Yılbaşı günü. Güzeldi, güzel anılar. Böyle bir anı, böyle bir tesadüf. Tesadüfler silsilesi, ilginç günlükler. Evet, Mila'yı yürüttüm. Miloş'u bırakacağım. Sonra bu son çektiklerimi editleyip artık YouTube'a yükleyeceğim. Benim hafta, bizim haftamız böyle geçti. <laughs> Değil mi kızım? Bizim haftamız böyle geçti. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Ee, beğenip abone olmayı, like atmayı, hala bunları ezberleyemedim. Gel. Gel kızım, like isteyelim. Beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Bizim için önemli. Değil mi Mila? Değil mi kızım? Öp. Şebek. Daha güzel, daha keyifli zamanlar olacaktır elbette. YouTube'a yeni başlamış biri olarak ben çok keyif alıyorum. Aa, e, kreatif videolar çekmeye başlayacağım yakında. O yüzden heyecanlıyım. Aa, bir sonraki hafta görüşmek üzere.